Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karantina kitap yorumuyla karşınızdayım. Ee, evet, bugün karantina birinci perdeyi bitirdim. Aslında yani dün falan bitirecektim. Ama yani olaylar çok geliştiği için ben de hani ah dayanamam, ben bunu daha fazla okuyamam dedim. Ve bugün de okumaya başladım ve bitirdim. Böyle gördüğünüz gibi bitirdim. Ayraç da buraya koydum. Yani ben ana ayraç diyorum ama neyse, şimdi size anlatacağım. Yani açıkça söylemek gerekirse e, ben on altı bölüm, on altıncı bölümden sonrasını okudum. Çünkü on altıncı bölüme kadar Adora Yağmur'dan dinlemiştim. Yani onun için sanırım çabuk bitti. üç günde falan yine bitti. Yani işte anlatmak gerekirse ilk başta kitapta kendisini Zeynep tanıtıyor ve sonra işte olaylar gelişiyor. Konusunu bilmeyen içinse söyleyeceğim. Ee, şimdi Zeynep diye bir kız var. Zeynep Akay. Ee, kaç? on yedi yaşında. üç tane okul değiştirmiş galiba, evet. Ee, üçüncüsünde de bu okula geliyor. Sonra okula geldiği ilk gün okul karantinaya alınıyor. Sonra okul koridorunda yürürken bir ceset görüyor. Sonra Onur onun elini kapatıyor. Pardon, Onur, Onur Zeynep'in ağzını kapatıyor ve böyle başlıyor kitap. Yani okuduğumda yani güzeldi. Yani nasıl diyebilirim? Yani evet güzeldi ve bu kapak kısmına bayıldım. Yani güzeldi. Yani çok çok sürükleyici bir kitap. Yani nasıl desem? Yani böyle okudum mesela bir oturuşta ben beş bölüm falan bitirdim. Ee, ve bir de e, bu karantina kitabında şimdi yani böyle yazı stili falan da çok değişime geldi. Yani sanırım bir bölüm sayısı yedi sayfa olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Yani güzel. Sonra bazı kısımlarında da yazı vardı mesela. Ee, yani böyle işte yazılar oluyor. O da hoşuma gitti. Ve ikinci kitabı da aldım. İkinci kitabı da okuyacağım. Onun da kitap yorumunu yapacağım. İşte öyle yani güzel kitap. Yani nasıl desem yani bilmiyorum işte. O yani o kadar güzel ki yani yok yani anlatacak bir kelime. Ama şöyle diyeyim, bu hani kitap Şu anlık dur kaç sayfa? dört yüz altmış altı. İşte sonunda Mahşer'in beş altılısı yazıyor. Şimdi arkadaşlar ben e, birkaç dakikadan sonra diyeceğim. İşte bu kısım spoilerlı diyeceğim. Eğer spoiler almak istemiyorsanız geçin ya da çıkın bu videodan. Şimdi e, spoilersız olarak başlayacağım. Yani güzel kitap. Güzel. Bu arada e, ben Onur'un Ela gözlü ve ne böyle karamelimsi saçları olduğunu öğrendim. İkinci kitabı biraz okudum. Oradan biliyorum. Ee, yani ilk kitapta böyle ilk başlarda onu böyle nasıl desem duvar gibi. Ama sonra kendini açıyor. Ee, sanırım anladığıma göre de annesi beş yaşındayken ölmüş. Ee, ve babasıyla yaşıyor ve Burak ve Mert de çocukluk arkadaşları. Şu an spoilerlı kısma geçiyoruz arkadaşlar. Ve kitabın sonlarına doğru ben e, şeyi anladım açıkçası. E, babası kendi babası değil ve artı babası, yani annesi de babası öldürmüş. Bunu kaçıncı bölümde hatırlamıyorum da dur. Kaçıncı bölümdeydi? kırk, elli, ellinci bölümde. Orada evet ellinci bölümde gözüküyor. Yani güzel. Sonra işte kitabın sonlarına doğru Zeynep ve Onur işte sevgili mi oluyorlar artık, tam çıkaramadığım bir şeyle işte sevgili mi oluyorlar artık, yani işte birbirinin aşık oluyorlar işte öyle. Ee, yani birinci kitap güzeldi açıkçası, böyle ilk elime aldığımda böyle yani nasıl desem çok heyecanlıydım. Hep istediğim bir kitaptı onun için. Ee, sonra bir de kitabın bir kısmında hani burada kitabın kapak kısmında yıldızları görebilmek için duvarları arasından yaşadığımız evimizden vazgeçtik diyor ya. O kısmı anlatan bir bölüm var. O bölümde size sadece şunu söyleyebilirim. Ee, işte bu Zeynep ve Onur böyle çimen, e, böyle çimenin üstünde yatıyorlar, orada yıldızlara bakıyorlar. Yani sonra burada duvar dediği de Onur hani duvara benzetiyor. Yıldızı görebilmek için Onur etrafındaki duvarları yok etmiş. Öyle. Yani evet öyle. Ve bir tane daha <laughs> spoiler vereceğim. Zeynep Onur'la hani kalabilmek için üşümesine rağmen Onur'un yanında yatıyor ve hasta oluyor. Yani öyle. Açıkçası bu kitapta yani Zeynep'i çok iyi anladım. Yani duygularını falan anladım. Ve çok iyi anlatmış Beyza Kılıç. Bu özellikle Burak ve Mert de öyle. Ee, ama şimdi bir de hani burada kitap kapağında bir kamyonet var. Bu kamyonet bana tanıdık geliyor. Çünkü bu kamyoneti e, nerede? Yani renkli olarak şeyde görmüştüm. Hmm, Kardeşlerim filminde, sonra Tozkoparan İskender filminde görmüştüm. Yani hani biraz değişik hani bu kamyonetin öyle olması. Sonra ben arkadaşlar araştırmalarıma göre onun yirmi iki yaşında olduğunu öğrendim. Yani hani bin dokuz yüz doksan dokuzda beş yaşında olan birisi bu kitap da iki bin on altı yılında çıkarılmış. iki bin on altı yılında da yirmi iki yaşında olduğunu öğrendim. Yani <laughs> yani şimdi şu bu yaşını bile hesaplasam üf üf. Yani otuz yaşında falan çıkar bence. Zeynep de on yedi yaşında öyle kim, kimdir? Burak galiba, o da on dokuzuna girecek. Mert'i bilmiyorum. Yani öyle. Bir de bu kitabın son kısmında hani sonsuzluk işareti Zeynep falan yazıyor ya. O arkadaşlar kitapta yani bir ağaç var. Ağaçta sonsuzluk işareti Burak, sonsuzluk işareti işte Onur, Mert öyle yazıyor. Bir de <laughs> salak Neyse da yazıyor. Zeynep de sonsuzluk işareti yapıp kendi ismini yazdı işte. Ben Mahşer'in dört atlısının olduğu iyice hani böyle e, resmileşsin diye öyle yaptı. İyiydi. Ve bu arada e, nasıl desem, tamam. Zeynep yani bu kitapta ne zamana kadar bir on sekiz mi falan bölüme kadar hiç ailesi, yani hiç ailesinden bahsedilmiyor ama sonrasında bahsediliyor. Bir de bu kitabı e, işte bakarken şey fark ettim. Bu hmm, tamam. Yani biraz anlatmakta zorluk çekiyorum çünkü kitap yani hem spoiler hem spoilersız öyle anlatmaya çalışıyorum. Biraz zor oluyor benim için çünkü bu ilk kitap yorumum. Yani kitap güzel tabii ki de. Yani şu an pek başlarını <laughs> hatırlayamasam da yani hani böyle özellikle işte bu Onur ve Zeynep arasındaki diyaloglar, sonra Onur'un Zeynep için yaptıkları, Zeynep'in Onur için yaptıkları. Yani açıkçası çok güzeldi. Ve bu hani Onur'un katil olması, sonra buna işte ilk başta hani Zeynep bunu duyunca yani bayılması falan, sonra Onur'un da işte git buradan, hani sen işte babamla konuşurum, burslu okul falan ay- ayarlarız demesine ben bittim yani, çünkü hani buna korktum ben, hani Zeynep tamam diyecek, evet diyecek diye, ama demedi çok şükür. Yani onlarla kaldı. Bir de ben şey beklerdim hani e, bu birinci kitaptaydım ha. Böyle işte bir eve gidiyorlar falan. Kışlık evine. İşte orada her şeyi işte orada kaldıklarında böyle hani Onur hani Zeynep işte hastalanıyor, sonra Zeynep işte dur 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 karıştırdım dur, başka bir tane daha eve gitmişlerdi. Ee, kışlık evine gittiklerinde yani bu Onur'un unutmasından sonra yani hani hiç hatırlatmıyorlar çocuğa, hani diyorlar hemen durumu toparlıyorlar yani. Yani ben olsaydım hatırlatırdım. Hani işte bunu sen almıştın diye. Ya da şey kısmında hani işte Onur diyor ben ne zaman unuttum. Ee, sonra Zeynep de susuyor. Yani ben olsaydım işte bu market zamanı <clears throat> ve bir de e, Onur'un Zeynep'e kolyeyi vermesi zamanını hatırlatırdım. Bir de bu Onur hani kolyeyi böyle alması, yani Zeynep'in çok hmm, elinin çok kötü, yani kolunun böyle çok kötü kızarması falan, yani bunu pek yakıştıramadım ya, hani nasıl desem, hani sanki Onur unuttuktan sonra başka birine dönmüş gibi geldi bana. Ve hani bu <clears throat> Doruk da tam anlayamadığım bir şekilde Zeynep'ten hoşlanıyor mu hoşlanmıyor mu onu tam anlayamadım. Yani çünkü yani çok değişik şeyler geçiyor aralarında. Yani sonra Onur'un işte hapse girmesi falan. <clears throat> Ee, yani öyle yani kitabı bir de içinde yani küfür yok diyemem. Bakın internette sorduğumda hiç öyle bir şeyler yok falan diyor ama bak ben diyorum arkadaşlar içinde küfür var. Ve bazı kısımlarında da Tamam söylüyorum, öpüşme var. <laughs> Hani yani evet var. Bunu internet yok diyor ama var. Ayrıca bu kitabı yani okuduğumda Zeynep'in hani kardeşi yok. Yani bu bana biraz şaşırtıcı geldi yani çünkü niye? Niye yok? Yani hani kardeş olmasını beklerdim açıkçası. Sonra bir de bu hani Onur Ender'in çocuğu değil. O kısımda da ben koptum. Yani bunu ben de bir de birinci kitapta açıklıyor. Ben ikinci kitapta açıklıyor zannediyordum. Sonra baktım ikinci kitapta Ender amca falan demiyor. Direkt Ender. Ender'de mi kalacaksın diyor. Hani ikinci kitapta açıklanıyor sandım. Ama birinci kitabın sonunda açıklanıyormuş. Bir de Zeynep'in hani böyle başının direkt hani döndüğü zaman Onur arayıp işte baban senin baban değil. Bunu demesi yani sonra da pişman olması yani çok kötü bir şey. Ve burada hani Onur'un hani ilk başta bu öğrendikten sonra Zeynep'e inanmaması, ta babası gerçeği söyleyene kadar söyledikten sonra onu böyle vurması. Yani ben hani nedense böyle Zeynep'e inanmaması bana biraz yani aralarından kaç zaman geçti. Hatta orada diyor işte aşık oldum işte aşık aşık falan diyor ama Zeynep'e inanmıyor. Bu biraz benim hoşuma gitmedi yani. Bence hani inanmalıydı. Yani inanması lazımdı. Bir de ben e, böyle şey yaptığımda e, böyle keçeli kalemlerle çizdiğimde yani hani görüyorum her yerde falan böyle açık renk, hep açık renk ama ben kullanıyorum hep koyu renk, hep koyu renk. Yani bir de bu en son kısımda Zeynep'in hani bu tekrar not geldikten sonra böyle hani bayılmasını falan beklerdim ama direkt hiç bozulmadan kendine gitti. Onlara yemeği verdi. Yani bir de ben e, okuduğuma göre Gürcistan'a kaçıyorlar mıymış falan. Yani öyle bir şeyler duydum. Evet, öyle bir şeyler duydum. Sonra yani ama şu an yani şu an bu kitabı okuduğumda bir Sahil kenarındalar. İşte orada araba var, sonra bir şeyler yiyorlar falan. Sonra Zeynep diyor benimle misiniz? Seninleyiz, seninleyiz diyor. Yani ondan sonra hani nasıl Gürcistan'a gidiyorlar? Yani hiç yerleşim yeri olmadığı bir yere gidiyorlar. Onun suçsuzluğu ispatlanıyor mu? Yani bu benim biraz kafamda soru işareti bıraktı. Ve bu kitabın e, nasıl desem, bu kitabın hani tamam. Yani pek konuşamıyorum ya. Tamam. Burada hep böyle mesela hani nutkum tutuldu dediğinde ben yani hani böyle kötü oluyorum. Böyle nutkum tutuldu. Nutkumuz tutuldu falan. Bir de son sahnelerinde ben bu kitabı hiç e, okumamışken hani bu en sonunda Zeynep Onur'un öpüşmesinde ben sınıftalar sanıyorum. Yani hani on yedinci bölümde mi? Evet, on yedinci bölüm hani karantina bittiklerini hiç bilmiyordum. Karantina bitiyor. Zeynep Onur'a sarılıyor. Diyor işte yani öyle sarılması, yani hayal etmek güçlük oluyor benim için. Yani kitap okurken hem hayal ediyorum. Yani kitap çok güzel. Bitirdim. İkinci kitaba geçeceğim. Ama bu ikinci kitap yani ilk hani şey olduğunda ilk böyle hani baktığımda kapağına direkt mesela bu kapağında kırmızılıklar var ama bu kapağında böyle yeşilimsi, mavimsi, sarımsı var. Ve böyle nasıl desem hani çok değişik. Yani hani oradan bile benim moralim düşüyor. Bir de okusam ne olacak acaba? Ama birinci kitap iyiydi. Zeynep ve e, Onur arasındaki diyaloglar iyiydi. Çok beğendim. Yani sonra bu e, neydi? Burak, Mert ve Zeynep arasındaki diyaloglar da iyiydi. Şarkı söylüyorlar falan. Yani iyiydi. Bir de bu son kısımda işte hani bu silah sesi falan böyle Ender'in onun annesini öldürmesi o kısımda yani hani o zaman Onur uyuyormuş. Yani hani öldükten sonra babası sanırım kaçıyor. Yani evet böyle. Ama ikinci kitap yorumum daha felaket gelebilir arkadaşlar. Yani beş kitabın hepsinde yorumunu yapacağım. Evet, şimdi videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.